Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda Hepsiburada uygulamasının bildirimlerini kapatmayı sizlere göstereceğim. Umarım faydalı bir video olur. Lafı fazla uzatmadan haydi videomuza geçelim. Görmüş olduğunuz gibi burada Hepsiburada var arkadaşlar. Şimdi ben uygulama iç ayarlarından bahsetmeyeceğim. Direkt komple kökten kapatmaya göstereceğim bildirimleri. Onu da belirteyim şimdiden. Şimdi arkadaşlar Hepsiburada uygulamasının üstüne basılı tutup ardından bakın burada i tuşu var. Buraya tıkladığımız zaman uygulama bilgilerine geliyoruz. İster bu şekilde gelebilirsiniz. Ya da arkadaşlar ayarlar kısmından telefonun buradan tabii ki de bu menüler her telefonda farklı olabiliyor arkadaşlar. Ama aşağı yukarı aynı, zaten arama kısmı var burada falan. Buralardan da bir şekilde gelebilirsiniz. Yani bulabilirsiniz. <laughs> Öyle zor bir yanı yok yani. Buradan arkadaşlar uygulamaları bulacağız. Bakın uygulamalar var. Dediğim gibi üstte aramalar kısmı var. İsterseniz üstte bulunan arama yerinden de uygulamalar yazıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Ardından tıklıyoruz uygulamalara. Buradan Hepsiburada uygulamasını bulacağız. Bakın Hepsiburada var. Yine üstte arama yeri yine var. Hepsiburada'ya tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından burada bakın bildirimler var. Tıklıyoruz bildirimlere. Buradan bildirimleri göster var ya. Burayı kapattığımız zaman arkadaşlar artık hiçbir şekilde bildirim gelmeyecek. Buradan uyarıları, yani bildirimleri ses ve titreşime izin ver ya da sessizce ilet. Buradan bunları da seçebiliyoruz. Ama bizim videomuzun konusu bildirimleri kapatmak. Üstte bulunan bildirimleri gösteri kapattığımız zaman artık Hepsiburada uygulaması hiçbir şekilde bildirim gelmeyecek arkadaşlar. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.